Sayın Akocaklılar, sayın dinleyicilerim, sizlere yine yeni bir bestemi söylemek istiyorum. Bestemin adı Vay Zamana, Bak Zamana. Bu zaman bize neler getirmiş, neler yapmış, onlardan bahsedeceğiz. Söyleyip hep birlikte dinliyoruz. Zaman bize neler yaptı, kapkaç hırsızı çoğalttı. Millet de hırsızdan bıktı. Vay zamana bak zamana, vay zamana bak zamana. Binalar aşağıda yandı, ahlaksızlıklar çoğaldı. Daracık pantolon çıktı, vay zamana bak zamana. Daracık pantolon çıktı, vay zamana bak zamana. Devlet baba hizmet yapar, İnsanoğlu nankör çıkar. Ekmekleri çöpe atar, vay zamana bak zamana. Ekmekleri çöpe atar, vay zamana bak zamana. Herkes araba almışlar, Mercedeslere binmişler. Saç dudaklar boyamışlar, vay zamana bak zamana. Saç dudaklar boyamışlar, vay zamana bak zamana. Köyden eşek bulamazdı, araba hiç alamazdı. Ekmeği çöpe atmazdı, şimdi atar bak zamana. Ekmeği çöpe atmazdı, şimdi atar Bak zamana. Aileden boşanıyor, felaketler yaşanıyor. Sabretmek akla gelmiyor, vay zamana bak zamana. Sabretmek akla gelmiyor, vay zamana bak zamana. Zengin olmuş kanaati yok, bir de onun sonuna bak. Kazancına hiç şükür yok, vay zamana bak zamana. Kazancına hiç şükür yok, vay zamana bak zamana. Evlat baba nereden kopmuş, acım demiş para almış. Doyunca da evden kovmuş, vay zamana bak zamana. Karnı doymuş evden kovmuş, vay zamana bak zamana. Durmuş sevmiyor bu hali, zahmeriden ister gülü. Unutuyor geçmişini, vay zamanı bak zamanı. Unutuyor geçmişini, vay zamanı bak zamanı. Şu yalan dünyaya geldin geleli, güldürmedin beni zalim felek. Her nereye gittimse geldim arkamdan, arkamdan. Gurbetten gurbete de gönderdin felek, oy felek, felek. Her nereye gittimse geldim arkamdan, arkamdan. Gurbetten gurbete de gönderdin felek, oy felek.
Felek avuk attın tatlı aşıma, sen neler getirdin garip başıma. Hasret koydun beni can yoldaşıma, taşıma. Gurbetten gurbete de gönderdin felek, oy felek, felek. Hasret koydun beni can yoldaşıma, taşıma. Gurbetten gurbete de gönderdin felek, oy felek. Felek ile asla yarış yapılmaz, zalim bu ettiğin yanına kalmaz. İyiler ölür de kötüler ölmez, vay ölmez. Kötülere yoldaş eyledim felek, oy felek, felek. İyiler ölür de kötüler ölmez, vay ölmez. Kötülere yoldaş eyledim felek, oy felek. Kol kola geziyor üç tane kız var. Birinde eda var, birinde naz var. Birinde çok güzel sürmeli göz var. Sürmeli gözlere kurban oldum. Birinde çok güzel sürmeli göz var. Sürmeli gözlere oy kurban oldum. Biri suya gider herkin elinde, birinin kemeri parmak belinde. Biri de geziyor kendi halinde, halinde gezene oy kurban oldum. Birinin ismini öğrendim Ayşe, birinin benleri var köşe köşe. Birini sorarsan kardeş gülme menekşe, menekşe gözleri oy kurban oldum.
Birinin ismini öğrendim cennet, güzeller ümmeti durmuşa sünnet. Bir hatıra vermem mi bize de himmet, himmet veren ele oy kurban oldum. Birinin ismini öğrendim Irak, birinin gerdanı kardan da beyaz. Biri kalsın kardeş konuşak biraz, konuşan dillere oy kurban oldum. Biri kalsın kardeş konuşak biraz, konuşan dillere oy kurban oldum. Durmuş da durmadan güzel översin, beriye benzere boyun eğersin. Üçünü verseler oy vallah seversin, böyle üç güzele oy kurban oldum. Üçünü verseler oy sen de seversin, böyle üç güzele oy kurban oldum. Dinleyen dinlemeyenin hepsine saygılar sunuyorum.